Hiç düşündünüz mü? Neden kargalar bu kadar akıllı? İşte size şaşırtıcı bir gerçek. Kargalar, vücut büyüklüklerine oranla en büyük beyne sahip kuşlardır ve zekaları 7 yaşındaki bir çocuğunkine denk. Bu muhteşem canlılar sadece zeki değil, aynı zamanda gerçek birer problem çözücü. Aletleri kullanabilir, karmaşık görevleri yerine getirebilir ve hatta gelecek için plan yapabilirler. Tokyo'daki kargalar ceviz kırmak için arabaların geçişini bekleyip cevizleri yola bırakıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dahası, kargalar yüzleri hatırlayabilir ve sosyal ilişkiler kurabilir. Kendilerine iyilik yapanları asla unutmaz, kötülük yapanları ise uzun süre hafızalarında tutarlar. Hatta kendi aralarında özel bir iletişim dili bile geliştirmişlerdir. Bu kadar etkileyici özelliklere sahip kargalar, doğanın bize sunduğu en zeki canlılardan biri. Eğer siz de hayvanlar aleminin bu müthiş zeka kahramanları hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın.